Mardin'de beşik kertmesi yapılan iki çocuk, koruma altına alındı. Mardin Valiliği, Kızıltepe ilçesinde gerçekleşen akrabalar arasındaki beşik kertmesi töreniyle ilgili açıklama yaparak, konunun araştırılması talimatı verildiğini ve çocukların koruma altına alındığını duyurdu. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde akrabalar arasındaki beşik kertmesi töreniyle ilgili valilikten açıklama yapıldı. Mardin Valiliğinden yapılan açıklamada, söz konusu çocukların koruma altına alındığı ifade edildi. Mardin'in Kızıltepe ilçesinde beşik kertmesi yapılan sekiz yaşındaki kız çocuğu ile dokuz yaşındaki amcasının oğlu için, aile arasında nişan töreni düzenlendi. Nişan kıyafeti giydirilen çocuklara yüzük takıldı. Görüntülerin sosyal medyada paylaşılması üzerine, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü inceleme başlattı. Kızıltepe ilçesi Selahattin Eyyubi mahallesinde doğduktan sonra beşik kertmesi yapılan U A'nın sekiz yaşındaki kız çocuğu ile kardeşi R A'nın dokuz yaşındaki erkek çocuğu için aile arasında nişan töreni düzenlendi. Evde düzenlenen nişanda çocuklara yüzük takıldı, kurdele kesildi. Törende katılımcıların alkış tutması dikkat çekti. Sosyal medyada görüntüleri paylaşılan nişanın, büyük baba ve büyük annelerinin istekleriyle düzenlendiği ileri sürüldü. Tepki çeken görüntülerin ardından Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nce inceleme başlatıldı. Mardin Valiliğinden yapılan açıklamada, Valiliğimizce, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüz ve İl Emniyet Müdürlüğümüzce ivedilikle konunun araştırılması talimatı verilmiştir. Söz konusu çocuklarımıza yönelik, geçici tedbir kararı alınarak, çocuklarımız koruma altına alınmıştır. Konuyla ilgili başlatılan adli ve idari soruşturma devam etmektedir, denildi.